Ben başlıyorum. Ha ben başlıyorum. Kaybedenler başlıyor. Ay. Hayır kazananlar başlıyor. Hayır. Yine o gözlüğü çıkar. Ha. Evet. Nupel de birincisini aldı. Yıkıyor evet. Evet. İkincisi Emine de. Hadi Emine. Ha ikinci ele tutmak yok. Sadece dokunduğun tahtayı alabilirsin. Evet. <laughs> şimdi bu da. Ben. İlaç dur anneciğim. Dur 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 abla da. Evet, Abi. şimdi Emine de. Linda dur şimdi sen de değil, sen de dediğim zaman. Şimdi Linda şimdi sen al. Bir tane. <laughs> Tam devam edelim. Devam. Kimde kaldı? Nupelda. Nupelda. Tamam yeterli. Yeterli. Tamam yeterli. Tamam. Şimdi ben ne? Sen bunu alıyordun. Al. Aa bunun bunu Hayır bunu alıyordun. Lüpe, Linda'cığım koymayacağız şimdi. Hepsi bitsin sonra koyacağız anneciğim. Şimdi abla çekiyor. Hadi bakalım. Evet. Şimdi Emine de. Evet. Şimdi Nupel'de da. da. Bak, aşağılar sağlam ondan çıkıyor. Evet. Nupa'yı ah, da çekti. Çıkırız. Şimdi Emine çekiyor. Hadi bakalım zorlaşıyor git gide. Evet. Çeviz. <laughs> sen de mi geldin anneciğim? TV. Sen evet, de... Emine. Evet, sıra Emine'de. Hadi bakalım. Hep Bakalım kim düşürecek? Ne? Bence ben... Hayır Linda Bence ben. dur. Linda dur, hayır. Hayır! Hayır! Evet, Nupade hadi sen, sen ne de. Ne? hadi sen de sıra. sıra. Buradan almak var bende. Va yok, en üstten al. Tam Linda da aldı. Aferin Linda ya Bayadacığım sen, sen de. Evet. Oh. Harika. Ceviz. Emine sen de hadi bakalım Emine. Anne. Gitti Ceviz gitti tamam. Çok oh. Çok zorlandılar. Al, ellediğini alıyorsun. Hayır. Ellediğini evet. alıyor ama onu alırsa dök. De... <laughs> ben Cemil'e düşürecek. Hayır. Vau, wow. hadi nufaeda da. Anne Hayır düzeltmeyeceğiz. Düzeltme değil kural zorlaştırıyoruz işte. Linda sen mi alıyorsun? Al bakalım. <laughs> Bak bakmayacağım yıkıldığında sonra... Linda düşürmemen gerekiyor. Düşürmeden alman gerekiyor Linda. Baba <laughs> bakamayacağım. Yine Linda düşürdü ya. Linda'nın yüzünden düşüyor biz bunlar. Tekrar. Biz böyle şey yaptık koyalım bence. Yapamıyorum. Ama böyle içime yok artık. Demek benim ben. <laughs> ben oyun dışındayım. <laughs> Atmaca yok bir şey. Kafasına gelir. ben oyun dışında Ben değilim. Ya. Ben oyunda değilim. Ya. Ya. Linda yakalandı. Linda oyun dışında. <laughs> hazırlamış o da sarı ya. Yastık. Heh, tamam.